Yürü arkadaşlar. Ben
Merhaba arkadaşlar. Bugün e,
Ninja Bey ve ay,
Mahir Aras KÖSE. Evet. E, arkadaşlar bugün sizlerle çok video yapacağız.
efekt yapacağız.
E, Zoom'dan efekt yapmayı size öğreteceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.
Daha sonra da efektler show gelecektir. Büyük ihtimal videosu gelecektir.
Evet.
Videomuz on dakika. Umarım eğlenirsiniz.
on dakika olduğunu nereden biliyorsun?
on dakika.
Neyse arkadaşlar hadi biz başlayalım. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum.
Çünkü YouTube'a on dakikadan fazla video koyamazsın.
Yok koyarsın. Neyse boş ver. Ee, arkadaşlar ee, şimdi önce Zoom'a girmeniz lazım. Zoom'a girmeyi öğrenirsiniz herhalde. Onu başka bir tane videoda size öğretiriz.
Yani YouTube'da o da var. Biz onu öğretecek değiliz. Neyse.
Onu da öğretebiliriz.
Choose video filer diyeceksiniz. Ama
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar dur bir parça önce bir video file'ı nereden bulacaklarını söyleyelim. Şimdi arkadaşlar e, mouse'unuzu oynattığınız zaman alt tarafta bir yer açılacak. Orada stop video yazıyor. Stop videonun yanında bu şekilde bir tane ok var arkadaşlar. O oka tıklayıp tıkladığınız zaman e, eğer choose video filter yazıyorsa ona tıklayacaksınız. Eğer yazmıyorsa arkadaşlar Zoom'unuzu update etmelisiniz. Nasıl update edileceğini de artık siz bilirsiniz herhalde. Siz bulursunuz bir şekilde.
yani meetinglerden sonra update Zoom diye bir şey çıkacak.
E,
Ona tıklayın, update deyin. Birkaç dakika sürecektir. Ondan sonra emoji de kullanabilirsiniz.
Choose video filter'a tıklayacaksınız ve karşınızda bir sürü efekt olacak.
Bu şekilde emojiler de yapabileceksiniz.
Mesela arkadaşlar bu birazcık daha karanlık ekran, sonra bu turuncu ekran. Aslında burada bir sürü var da arkadaşlar.
Ondan sonra
Ben şimdi onları yapamıyorum. Burada kaydediyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, burada maske var. Çok değişik bir tane maske. Ben hiç sevmiyorum bunu. Sonra burada bir tane melek oluyorsunuz. Melek.
arkadaşlar melek olmak için hiçbir şey olmayan yüze tıklıyorsunuz. Ondan sonra melek oluyorsunuz.
Evet, sadece bir tane yüz. Ondan sonra arkadaşlar burada e, zoomlusunuz. Bir tane zoom şapkanız var. Burada kafanızın üstünde bir tane pizza var. Bence çok saçma.
Şimdi şov yapalım.
Çoğu bir sonraki videoda yapacağız. E, ve arkadaşlar söyleyeyim. E, varsa e, kaç beğen olsun sence bu videoya? Kaç beğen gelir?
beş beğeni gelirse eğlence videosu da gelir yani.
Evet arkadaşlar. beş beğenle birlikte eğlence videomuz gelecek. Neyse arkadaşlar hepinize bay bay. Bugünlük bu kadar.
Like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kaç şey söyledim ya.
Bay bay.